Adana'da Büyükşehir Belediyesi ile protokol yapıp serbest veteriner klinikleri aracılığıyla köpeklerde kısırlaştırmaya başlayacağız.
Öncelikle bir e, Empati Şehirler adında Türkiye Belediyeler Birliği'nin e, çağrısını e, inceleyip neler yapabiliriz, Adana için neler yapabilirizle e, giriştik. E, web sitesi ve üzerinden yapılabilecek e, bir takip sisteminin e, kurulması üzerine güçlerimizi birleştirdik e, diyebiliriz. E, öncelikle proje Türkiye Belediyeler Birliği'nin Empati Şehirler Fikir ve Proje Yarışması'nın bir hibesi olarak e, Türkiye'deki on belediyeden bir tanesi olarak Adana Büyükşehir Belediyesi'ne verildi. E, oda ve klinik arasında imzalanacak protokol, e, hocalarımız teknik şartname üzerinden kriterleri belirlediler. Şimdi de bahsedeceğiz.
Her hastanın bireysel farklılığından dolayı iyileşinceye kadar bazı hasta üç günde iyileşebilir, bazısı bir hafta, bazısı on dört günde de iyileşmiyor. Bizim de başımıza geliyor. Niye? Çünkü e, bireysel farklılıklardan dolayı.
Köpeği size getirecekler. Siz kısırlaştıracaksınız. Belediye küpesini takacak, çipini takacağız. Ve sonra sonra epikriz formu diye bir tane form var. Bunu dolduracağız odayla.
Öncelikle dişi köpekleri kısırlaştırıyoruz. Dolayısıyla zaten bölge o, o gönüllüyle sizin aranızdaki bir durum. Bunun da altını çizelim tekrar. Veteriner Hekimler Odası, Adana Büyükşehir Belediyesi arasındaki imzalanan e, başka bir protokole, halihazırda imzalanan protokole göre de faturalarınızın toplandığı ve hepsinin tek bir seferde iletildiği Türkiye Belediyeler Birliği tarafından sunulmasıyla beraber gönüllülerin de dahil edildiği merkez ilçeler. Bu arada merkez ilçelerin hepsi, evet, pilot uygulama olarak merkez ilçe.
Pilot uygulama olarak düşünebiliriz bunu.